Şu andaki durumdan memnunuz. Bak şu anda arkadaşlar gelmiş. Kasım Gülpınar'a çok teşekkür ediyoruz buradan. Bu hizmeti yaptığı için ona çok teşekkür ediyoruz buradan. Eskide burada yolda çıkamıyorduk, mezarlığa gidemiyorduk. Bu hizmeti bize yaptığı için çok teşekkür ediyoruz ona. Allah razı olsun.
Eski yolumuz çamurdu. Şimdi işte Mehmet Kasım Gülpınar bize yardım ediyor. Teşekkür ederim. Bize yol yapıyor. Çok çamurdu. Bizi çamurda çıkarıyor. Onu çok teşekkür ederim.
Şanlıurfa Suruç Binadlı Köy Meman Köyü'nden Feyyaz Çelikbaş. Eskiden yollarımız çok kötüydü. Gördüğünüz gibi mezar yolu yoktu. Dün cenazemiz vardı, onu bile gömemiyorduk. Bir de buranın tavan suyu kalktığından dolayı yollarımız çok kötü. Köyün içi öyle. Bir de bu ana yol yapılmış. Bu ana yolun giriş çıkışları da yok. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şu anda 50 tane araba bize göndermiş.
Suruç Binatlı Köyü muhtarı Mehmet Ali Soylu. Burası 7 köyün 4-3 muhtarlığın mezarlığı, yani eski ismiyle Belün Mezarlığı derlerdi. Bu bizim mezarlık en az 200-300 yıllık bir mezarlıktır.
Ve bu yolların daha önce de yapılmamış olması, yolların kötü olması ve bu sene yağmurların çok olması, bereketli olmasından dolayı yollarımız çok çamurluydu. Gelen cenazelerde bütün zaten araçlar oraya gidemiyor ama oraya giden insanlar çamurdan çıkamıyorlardı. Onun için sağ olsun Büyükşehir Belediye'mize başvurduk. Allah razı olsun. Büyük Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar ilgi ve alakasından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Ekipler şu anda burada yolumuzu yapmaya başladılar. İnşallah ileride de yolumuzu asfalt yapacaklardır. Kendilerine teşekkür ediyoruz.